Tin Suresi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve't-tini ve'z-zeytun. İncire ve zeytine de andolsun ki, işlerinde bir sürü sanat ve fayda olan inciri ve zeytini yaratan da Allah'tır. Zaten ondan başka incir ve zeytini yaratacak güce ve imkana sahip kimse yoktur. Ve tûri sinin. Kutsal Sina Dağı'na da andolsun ki, Sina Dağı'nı yaratıp kutsal hale getiren de Allah'tır. Zaten bir yeri kutsal kılacak ondan başka kimse yoktur. Ve hâzel beledil emin. Bu emin beldeye yani Mekke'ye de andolsun ki, Mekke'yi emin belde haline getiren de Allah'tır. Zaten bir yeri sürekli olarak emin hale getirecek ondan başka kimse yoktur. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Andolsun ki insanı, ruhlar aleminde talep ettiği imtihanı başarmasına uygun özellikleriyle donatarak en güzel bir biçimde gerçekten yarattı. ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Sonra da ruhlar aleminde verdiği sözlere ihanet etmesi sebebiyle onu aşağıların en aşağısına çevirdik. Bundan dolayı insan Allah'a verdiği sözlere ihanet etmeye devam ettiği sürece daimi huzuru bulamaz. Hem dünyada hem de ahirette rezil olmaktan kurtulamaz.
إِلَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ.
Ancak ruhlar aleminde Allah'a verdiği sözlere sadık kalıp iman edenler ve imanların gereği salih amel işleyen kimseler aşağıların aşağısına çevrilecek kimseler değillerdir. Zira verdikleri sözlere sadık kalmaları sebebiyle onlar için ahirette kesintisiz bir mükafat vardır.
فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ.
Öyleyse Allah'ın beyanlarını yalanlayıp kendilerince yaşamaya devam ettikleri takdirde sonlarının böyle olacağı açıklamasına rağmen insanların bir kısmı ne diye hala din hususunda seni yalanlıyor? Yoksa kendi bilgilerini ve hükümlerini Allah'ın bilgisinden ve hükmünden üstün mü görüyorlar?
أَلَيْسَ اللّٰهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ.
Oysa insanı yaratıp imtihan olma hakkı veren ve imtihanlarını başarabilmeleri için gerekli tüm ihtiyaçlarını onlara lütfeden Allah, hükmedenlerin en iyi hüküm vereni değil midir? Kesinlikle en iyi hüküm verenidir. Aksamadan devam eden kainat, verdiği hükümlerin mutlak doğruluğu da bunun ispatlarındandır. Zaten yaratılışı ve idaresi için mükemmel bir bilgi gerektiren kainatı yaratıp idare eden ve mutlak adalet sahibi olan Allah'ın haşa yanlış bir hüküm vermesi mümkün değildir. Sadakallahül azim.